Değişimin zamanı geldi, değiştirmenin zamanı geldi. Kamu çalışanları artık ideolojik siyasi sendikalara ve konfederasyonlara peşinden gitmeyi, onlara baston olmayı bırakmalı. Kamu çalışanları artık kendi mücadelesini kendi vereceği, ideolojik siyasi sendikacılığa hayır diyen sendikalarla birlikte hareket etmeli. Yetkili sendikanın kamu çalışanlarına faydasından çok zararı var. Kamu çalışanlarının yetki verdiği sendika ve konfederasyon açıkladığı rakamlar bugün kamu çalışanlarını açlık sınırına doğru götürecek rakamlar. Gerçek rakamlar değil.
10 yıllarca bekleyen sorunlardan bir tanesini dahi çözülmediği bu toplu sözleşme fiyaskodur, rezalettir, rezalettir ve kamu çalışanlarına ihanettir.